Altan Öymen 14.38'de hayatını kaybetti çoklu organ yetmezliği nedeniyle.
Arkadaşlar biraz önce öğrendik, Genel Başkanımız Altan Öymen'i kaybettik. Üzüntümüz çok büyük. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin başı sağ olsun. Altan Öymen 14 Mayıs 1950 günü, ertesi gün 15 Mayıs günü Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydolmuş birisidir. Bu sene 75. üyelik yıl dönümünde konuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidarı Demokrat Parti'ye kaybettiği gün genç yaşında şimdi partiye sahip çıkma zamanıdır deyip partiye kaydolmuş, 75 yıldır üyemiz olan, en zor zamanda CHP bayrağını yere bırakmayıp genel başkanlık görevini Altan abi formülüyle üstlenen ve partimize ve Türkiye'de sosyal demokrat siyasete çok önemli katkıları olan birisi. Sizlerin meslektaşınız, Milliyet Gazetesi'nin çok uzun yıllar başyazarı. Birisi bana gençlerden CHP'yi, Cumhuriyeti, Cumhuriyet tarihini nereden öğrenirim dediğimizde ilk başvuru kitabı Altan Öymen'in Değişim Yılları kitabı diye başlayan ve devamında yazdığı bütün kitapları. Yeri dolmaz. Hatırlayacaksınız 19 Mart darbesine Saraçhane'de direndiğimiz süreçte 3 genel başkanımız Sayın Karayalçın, Sayın Hikmet Çetin ve Sayın Altan Öymen Saraçhane'ye geldiler, otobüsün üstüne çıktılar. Biz bir selamlayın inin dedik, İnmediler. 75 dakika orada Saraçhane'de otobüsün üstünde durdu Altan abi. Ve sandalye teklif ettiler. Şuraya bir tabure koyalım oturun, kabul etmedi. Dimdik ayakta durdu. Kendisinden nezaket öğrendik. Kendisinden siyasette çok şey öğrendik. Yani yerini nasıl doldururuz bilmiyorum. Bana Aslı Hanım ulaştı ve vefat haberini söyledi. Cenaze töreni tertip edilecek. Biz de hepimiz orada olacağız. Bir kez daha hepimizin başı sağ olsun. Çok üzüntülüyüz. Ayrıca şey de söyleyeyim. Bir akciğerinde tümör vardı. O tümörden dolayı önce birkaç ay ameliyat olmaya direndi. Ama sonra doktorları ikna ettiler. Ameliyat oldu, ameliyattan çıktı. Dördüncü gününde beni hastanede ayakta karşıladı. Şifayla taburcu oldu. Bir saat kadar da sohbet etmiştik hastaneye gittiğimizde ziyaretinde. Her şey çok iyi gidiyordu. Ama daha sonra bir kan değeri düşüklüğünden hastaneye yattığında bir hastane enfeksiyonu kapması, ardından pnömoni olması, zatürre olması ve kötüleşen bir tabloyla 5 gündür, 4 gündür yoğun bakımda ve entübeydi. Maalesef buraya kadarmış. Çok uzun bir ömrünü çok verimli bir şekilde son anına kadar neredeyse her konuşmamızdan sonra arayıp mutluluklarını bildiren, önerilerini sunan Altan abimiz, genel başkanımızı çok özleyeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Gazetecilerin başı sağ olsun. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.